60 yaş üzerindeyseniz size kimse şu peyniri mutlaka yiyin, bu peyniri asla dokunmayın demez. Oysa bu fark edilmeden yapılan bir hata kalp sağlığınızı ciddi şekilde etkileyebilir. American Journal of Clinical Nutrition'da yayınlanan bir araştırma, bazı peynir türlerinin kalp hastalığı riskini %40'a kadar artırabileceğini gösteriyor. Özellikle bazı popüler peynirlerin içeriğindeki doymuş yağlar damar tıkanıklığına yol açabiliyor, tansiyonu yükseltebiliyor ve felç riskini artıran geçici iskemik ataklara neden olabiliyor. İşin ilginci, bu peynirlerin birçoğu gurme ya da sağlıklı gibi pazarlanıyor. Bu da onları daha da tehlikeli hale getiriyor. Üstelik risk sadece kalple sınırlı değil. Bazı peynirler zihinsel gerilemeyi hızlandırabilir, kan şekerinde dengesizliklere yol açabilir ve iltihabı tetikleyebilir. Örneğin bir tost ya da birkaç krakerin üzerine sürdüğünüz krem peynir zararsız gibi görünse de özellikle de 60 yaşını geçtiyseniz ve vücudunuz yağ ve tuzu eskisi kadar iyi sindiremiyorsa sağlığınız açısından gerçek bir tehdit olabilir. Listemizin en tehlikeli peynirine birazdan geleceğiz ama şunu bilin, bu peynir şimdiye kadar duyduklarınızdan çok daha zararlı olabilir ve büyük ihtimalle siz de onu defalarca tükettiniz. Uzmanların artık tabaktaki felç diye adlandırdığı bu peyniri birazdan açıklayacağım, o yüzden videoyu izlemeye devam edin. Ama korkmanıza gerek yok. Her peynir zararlı değil. Doğru olanları seçerseniz bazı peynirler bağırsaklarınızı, hafızanızı ve kemik sağlığınızı ciddi anlamda koruyabilir. Bu arada yorumlara nereden izlediğinizi unutmayın. Ayrıca bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmanız ve videoyu beğenmeniz bizi çok mutlu eder. Şimdi lafı fazla uzatmadan 60 yaş üstü bireylerin güvenle tüketebileceği en iyi 4 peynirle devam edelim. Dördüncü sırada mozzarella yer alıyor. Özellikle taze veya manda sütünden yapılmış olanlar yaşlı bireyler için harika bir tercihtir. Mozzarella konusunda fikrinizi değiştirebiliriz. Çünkü bu hafif işlenmiş ve taze peynir yaş ilerledikçe tercih edilebilecek en sağlıklı seçeneklerden biri olabilir. Gerçek mozzarella o markette satılan lastik gibi rendelenmiş peynirlerden çok farklıdır. Özellikle manda sütünden yapılan taze mozzarella sadece süt, tuz, maya ve doğal kültürlerle hazırlanır. Yani katkı maddesi yok, yapay hiçbir şey yok. Bu sadelik sayesinde hem kaliteli protein içerir, hem sodyumu düşüktür, hem de doymuş yağ nispeten azdır. European Journal of Nutrition'da yayınlanan bir araştırmaya göre bu tarz taze ve tuz oranı düşük peynirleri tüketen yaşlı bireylerde damar esnekliği artmış, eklem ağrıları ise azalmıştır. Muhtemelen bunun sebebi bu peynirin yüksek kalsiyum içeriği ile düşük sodyum oranı arasındaki denge ve doğal antiinflamatuar etkileridir.
Ayrıca taze mozzarella'nın sindirimi de daha kolaydır. Çünkü laktoz oranı daha düşüktür. Bunun yanında kalsiyum, fosfor ve selenyum gibi yaş ilerledikçe ihtiyaç duyduğumuz mineraller açısından da zengindir. Kısacası hem hafif hem de faydalı bir peynir arıyorsanız taze mozzarella tam size göre olabilir. Özellikle manda sütünden yapılan mozzarella yaşlı bireyler için ekstra faydalar sunar. Çünkü bu süt A vitamini ve çinko açısından daha zengindir. Bu iki besin de bağışıklık sistemini güçlü tutmak ve görme sağlığını korumak için oldukça önemlidir. Ayrıca mozzarella, fermentasyon sırasında ortaya çıkan ve kan basıncını düşürdüğü gösterilmiş biyoaktif peptitleri içeren nadir peynirlerden biridir. Bununla da kalmaz, içinde yer alan konjüge linoleik asit, CLA adlı özel bir yağ asidi, iltihabı azaltarak yağ metabolizmasına destek olur. Özellikle eklem ağrıları ve artrit gibi kronik sorunlar olan yaşlılar için bu oldukça değerli bir etkidir. Mozzarella'nın bir diğer avantajı da çok yönlü ve hafif olmasıdır. Basit bir salatada kullanılabilir, ızgara sebzelerin üzerine eritilebilir ya da domates, fesleğen ve zeytinyağı ile klasik bir tabakta sunulabilir. Eğer hem lezzetli hem de sindirimi kolay, şişkinlik yapmayan ama aynı zamanda kalp, kemik ve bağışıklık sağlığını destekleyen bir peynir arıyorsanız, taze mozzarella günlük tüketim için harika bir seçimdir. Listemizin 3. sırasında pek çok kişiyi şaşırtabilecek bir peynir var. Beyaz peynir. Kendine has tuzlu ve ekşi tadı yüzünden genelde pek masum görünmese de doğru miktarda tüketildiğinde 60 yaş üzerindeki bireyler için oldukça faydalı bir peynir seçeneği olabilir. Genellikle koyun ya da keçi sütünden yapılan feta bu sayede sindirim açısından da avantajlıdır. Çünkü inek sütüne göre daha az laktoz içerir ve yaşla birlikte hassaslaşan sindirim sistemine daha uygundur. Beyaz peyniri bu kadar özel kılansa içerdiği besinlerdir. Daha yağlı peynirlerle kıyaslandığında daha hafif olsa da yine de kalsiyum, protein ve B12 vitamini gibi kaslar, kemikler ve sinir sistemi için yaşlılıkta kritik olan bileşenler açısından oldukça zengindir. Bir başka dikkat çeken yönü ise probiyotik içeriğidir. Beyaz peynir gibi fermente peynirler sindirim sistemini destekleyen faydalı bakteriler sağlar. Bu bakteriler yaşla birlikte azalma eğiliminde olan bağırsak mikrobiyomunu destekleyerek şişkinliği azaltabilir ve bağışıklık sisteminin daha dengeli çalışmasına yardımcı olabilir. Özellikle sık ilaç kullanan yaşlı bireyler için bu destek oldukça kıymetlidir. Kolajen beyaz peynirin bir diğer artısı ise tadının yoğun olmasıdır. Bu sayede çok az miktarda kullanarak hem lezzet hem de tokluk hissi sağlayabilirsiniz. Üstelik ufalanabilir yapısı sayesinde porsiyon kontrolü de kendiliğinden kolaylaşır. Kızarmış sebzelerin üzerine ya da bir salatanın içine eklenen birkaç parça beyaz peynir yemeğinizi hem daha doyurucu hem de besleyici hale getirir. Tansiyon sorunu olanlar için de küçük bir ipucu. Beyaz peyniri kullanmadan önce biraz suda bekletmek içindeki tuz miktarını azaltabilir. Bu basit yöntemle sodyum oranı yaklaşık %30 düşürülebilir ve peynir daha sağlıklı hale gelir.
Gelelim listemizdeki ikinci peynire, delikli peynir. O meşhur delikli yapısı ve hafif cevizimsi tadıyla tanınan bu peynir özellikle yaşlı bireyler için birçok avantaj sunuyor. En dikkat çekici özelliği ise sert peynirler arasında sodyum içeriği en düşük olanlardan biri olması. Sadece 54 mg sodyum içeriyor ki bu benzer peynirlerle kıyaslandığında %75 daha az anlamına geliyor. Bu nedenle kan basıncını dengelemek isteyen ya da kalp sağlığını önemseyen kişiler için delikli peynir hem sağlıklı hem de keyifli bir alternatif olabilir. Delikli peynir laktoz hassasiyeti olan yaşlılar için en güvenli seçeneklerden biridir. Çünkü bu peynir doğal olarak uzun sürede olgunlaşır ve bu süreçte içindeki laktoz neredeyse tamamen yok olur. Bu da özellikle yaş ilerledikçe artan laktoz duyarlılığına karşı büyük bir avantaj sağlar. Dahası da var. Delikli peynirin üretiminde kullanılan özel bakteri kültürleri sadece peynirin lezzetini geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda bağışıklık sistemini destekleyen faydalı bileşikler üretir. Bu fermantasyon süreci yaşlı bireyler için bağışıklığı güçlendirmeye yardımcı olabilir. Ayrıca bu süreçte ortaya çıkan K2 vitamini kalsiyumun yanlış yerlerde, yani damarlarda birikmesini önleyerek onu kemiklere yönlendirir. Bu da kemik sağlığı açısından çok değerli bir etki yaratır. Delikli peynir aynı zamanda mükemmel bir kalsiyum kaynağıdır. Sadece 30 gramlık bir dilimiyle yaklaşık 220 mg kalsiyum alabilirsiniz. Bu miktar yaşla birlikte artan kemik yoğunluğu ihtiyacı için önemli bir katkıdır. Protein açısından da oldukça zengindir. 30 gramında yaklaşık 8 gram kaliteli protein bulunur. Bu da yaşla birlikte hızlanan kas kaybını dengelemek adına oldukça kıymetlidir. Kısacası delikli peynir hem sindirimi kolay hem de bağışıklık, kemik ve kas sağlığına destek olan çok yönlü bir besindir. Delikli peynir sadece kalsiyum ve protein açısından değil, aynı zamanda B12 vitamini bakımından da oldukça zengin bir kaynak. Sadece bir dilimiyle günlük B12 ihtiyacınızın yaklaşık %16'sını karşılayabilirsiniz. Bu özellikle yaşlandıkça B12 emiliminin azalması nedeniyle bilişsel fonksiyonlarda sorun yaşamaya başlayan yaşlılar için oldukça önemli bir destek sağlar. Çünkü B12 vitamini beyin sağlığını koruyan en temel vitaminlerden biridir. Ayrıca yapılan son araştırmalar delikli peynirin de içinde bulunduğu Alp peyniri türlerinin içerdiği özel yağ asitleri sayesinde vücutta iltihaplanma belirtilerini azaltabileceğini ortaya koyuyor. Bu da kas kaybı ve eklem sorunları gibi yaşla birlikte artan iltihap temelli sorunlara karşı dolaylı bir koruma sağlayabilir. Peynirin üzerinde gördüğünüz o karakteristik deliklerin de aslında bir işlevi var. Bu boşluklar peynir olgunlaşırken içindeki yararlı bakterilerin oluşturduğu gazlardan kaynaklanıyor. Ve bu doğal fermantasyon süreci peynirin sindirimini çok daha kolay hale getiriyor. Özellikle mide hassasiyeti olan yaşlı bireyler için büyük bir avantaj.
Şimdi sırada listenin zirvesinde yer alan peynir var. Keçi peyniri. Bu peynir sadece lezzetli ve yumuşak yapısıyla değil, aynı zamanda yaşlılar için sunduğu sağlık faydalarıyla da dikkat çekiyor. Eğer 60 yaş üstündeyseniz buzdolabınızda mutlaka yer alması gereken peynirlerden biri kesinlikle keçi peyniridir. Çünkü hem antiinflamatuar etkisi yüksektir hem de sindirimi diğer pek çok peynire göre çok daha kolaydır. Keçi peynirinin içerisinde bulunan kısa ve orta zincirli yağ asitleri yaşla birlikte yavaşlayan metabolizmanız için adeta biçilmiş kaftandır. Bu yağlar karaciğer tarafından daha kolay işlenir ve vücutta yağ olarak depolanma ihtimalleri düşüktür. Yani hem sindirimi kolay hem de daha hafif bir enerji kaynağı sunar. Ayrıca keçi peyniri birçok kişinin sindirimde zorlandığı kazein ve laktoz bakımından daha düşüktür. Bu da şişkinlik, gaz ya da rahatsızlık hissi yaşamadan gönül rahatlığıyla tüketilebilmesini sağlar. İş bununla da bitmiyor. Keçi peyniri bağırsağımızdaki yararlı bakterileri besleyen probiyotikler açısından oldukça zengindir. Yaş ilerledikçe bu mikrobiyom dengesi bozulabilir. Keçi peyniri ise bu dengenin yeniden kurulmasına destek olur. Aynı zamanda bağışıklığı destekleyen çinko ve vücudu zararlı etkilere karşı koruyan selenyum gibi mineralleri de bolca içerir. Keçi peynirinin göz ardı edilen en büyük faydalarından biri beyin sağlığına olan katkısıdır. İçeriğindeki sağlıklı omega 3 yağları ve özel bir A vitamini formu hafızayı ve zihinsel işlevleri destekler. Son yıllarda yapılan çalışmalar keçi peyniri gibi besin değeri yüksek gıdaların Alzheimer riskini azaltabileceğini ve yaşa bağlı unutkanlık sürecini yavaşlatabileceğini göstermektedir. Üstelik keçi peyniri genellikle sade içerikli olur. Etiketini okuduğunuzda katkı maddeleriyle dolu olmadığını hemen fark edersiniz. İşlenmiş peynirlerin aksine keçi peyniri hem doğal hem de çok yönlüdür. Salataların üzerine serpebilir, tam tahıllı ekmeklere sürüp tüketebilir ya da sebzeli omletlere lezzet katabilirsiniz. Böylece sadece tadı değil, sağlığa katkısıyla da her öğünde yerini hak eder. Şimdi ise 60 yaşından sonra kesinlikle dikkat edilmesi gereken peynirleri konuşma zamanı geldi. Dördüncü sırada cheddar peyniri yer alıyor. Belki çocukluğunuzdan kalma tostları hatırlatabilir ama bu ürün artık tabağınızda olmamalı. Açık konuşmak gerekirse cheddar teknik olarak gerçek bir peynir sayılmaz. İçeriğinde peynirle birlikte emülgatörler, yapay renklendiriciler, koruyucular ve bol miktarda tuz bulunur. Sadece bir dilimi bile günlük sodyum ihtiyacınızın %15'ini karşılayabilir. Bu durum özellikle tansiyon sorunu yaşayan ya da kalp hastalığı riski taşıyan yaşlı bireyler için ciddi bir sorun teşkil edebilir. İleri yaşlarda bağırsak sağlığı daha da hassas hale gelir çünkü sindirim sistemi zamanla yavaşlar ve bağışıklıkla ilintili bakteriyel denge bozulabilir.
Cheddar peynirinde kullanılan emülgatörler bu dengeyi zedeleyerek bağırsak florasını olumsuz etkileyebilir. Üstelik işlenmiş peynirlerde sıkça rastlanan yapay fosfatlar kalsiyum emilimini azaltabilir. Bu da osteoporoz gibi kemik erimesi problemlerinin arttığı ileri yaş grubu için tehlike oluşturur. Üstelik bazı çalışmalar bu katkı maddelerinin damar sertliğini hızlandırabileceğini öne sürüyor. Bu durum aslında yaş ilerledikçe doğal olarak ortaya çıkan damar sertliğinin daha da hızlanması anlamına gelir. Neyse ki katkı maddeleri içermeyen, doyurucu ve sağlıklı birçok peynir alternatifi mevcut. Bu yüzden sırf pratik olduğu için sağlığınızı riske atmak gerçekten mantıklı değil. Gelelim 3. sıradaki peynire. Roquefort, yani mavi peynir. İşte burada işler biraz karışıyor. Genellikle lüks bir tat olarak kabul edilse de mavi peynir yaşlı bireyler için ciddi riskler taşıyabilir. Bu peynirin üzerindeki mavi damarlar sadece görsel veya aromatik bir özellik değil. Aslında penicillium adı verilen bir mantarın oluşturduğu bu küf, tiramin ve histamin gibi biyolojik bileşikler üretir. Genç bireylerde bu maddeler vücut tarafından kolayca parçalanır. Ancak yaşlandıkça bu maddeleri parçalayan enzimlerin etkinliği azalır ve vücutta birikmeleri mümkündür. 2023 yılında Food Chemistry dergisinde yayınlanan bir çalışma, yaşlı bireylerde aşırı tiramin alımının migrene, ani tansiyon yükselmelerine ve kalp ritim bozukluklarına yol açabileceğini göstermiştir. Bazı kişiler için bu biyolojik süreç baş dönmesiyle başlar ve ne yazık ki bazen acil serviste son bulabilir. Özellikle yumuşak, pastörize edilmemiş ya da uygun şekilde saklanmamış mavi peynirlerde küf miktarı oldukça yüksek olabilir. Bu da bağışıklık sistemi zayıf olan yaşlı bireyler için ölümcül olabilecek listeria bakterisinin çoğalması için uygun bir ortam yaratır. Üstelik bu enfeksiyon genelde sessiz ilerler. Başta hafif çarpıntı, zonklayan bir baş ağrısı ya da yüzde kızarma gibi masum görünen belirtilerle kendini gösterebilir. Ardından göğüs sıkışması, kulak çınlaması ve çoğu zaman yaşa ya da strese bağlanan bir baskı hissi gelişebilir. Oysa asıl sorun sinir sisteminin toksik maddelerle aşırı yüklenmesi ve damarların yavaş yavaş bu yükü kaldıramaz hale gelmesidir. Özellikle böbrek hastalığınız veya yüksek tansiyonunuz varsa mavi peynirden kesinlikle uzak durmalısınız. Çünkü bu peynir ons başına 400 miligramın üzerinde sodyum içerir ve piyasadaki en tuzlu peynirlerden biridir. Hatta bazı çeşitlerinde bu oran 2 katına kadar çıkabilir. Bazı peynir türlerinde görülen yüksek krema oranı da işin içine girince tam anlamıyla damar tıkanıklığı ve tansiyon sorunları için riskli bir zemin oluşur. İlginç olan, çoğu kişi mavi peyniri baş ağrısı ya da mide sorunlarıyla ilişkilendirmez. Oysa bu peynir yaşlı bireylerde sık karşılaşılan ama kaynağı bulunamayan kronik şikayetlerin sessiz tetikleyicisi olabilir.
Gelelim ikinci sıraya, krem peynir. İlk bakışta oldukça masum görünür, değil mi? Yumuşacık dokusu, kolayca sürülebilmesi ve kahvaltıdaki bagelin üzerine çok yakışmasıyla bilinir. Ancak özellikle 60 yaşından sonra bu yumuşak dokunun arkasında gizlenen şey aslında besin değeri düşük bir yağ bombasıdır. Krem peynir neredeyse hiç protein içermez ama bol miktarda doymuş yağ barındırır. Yani enerji verir ama vücuda gerçek bir faydası yoktur. Bu durum yaşla birlikte yavaşlayan metabolizmaya eklendiğinde özellikle karın çevresinde yağ birikimini kolaylaştırır. Kas kütlesindeki azalmayla birlikte bu tarz düşük besin değerine sahip gıdalar kilo kontrolünü iyice zorlaştırır. Özellikle uzun vadede kalp damar sağlığı açısından ciddi sorunlara zemin hazırlayabilir. Ancak krem peynirle ilgili pek konuşulmayan ama önemli bir başka risk daha var: bakteriyel bulaşma. Özellikle yumuşak yapısı nedeniyle yaşlılar için ciddi sonuçlara yol açabilen listeria bakterisini taşıma ihtimali artar. Bu bakteri yalnızca mide rahatsızlıklarına neden olmakla kalmaz. Bağışıklık sistemi zayıf yaşlı bireylerde kana karışarak sepsis ya da menenjite kadar gidebilecek ciddi enfeksiyonlara yol açabilir. Üstelik bu risk krem peynirin kısa süreliğine bile olsa buzdolabı dışında bekletilmesiyle daha da artar. Ve bir başka sık yapılan hata, krem peyniri tatlandırmak. Bal, ceviz ya da meyvelerle karıştırılan bu çeşitlerde gizli şeker bulunur. Şeker ise insülin seviyelerini yükselterek hem yağlanmayı tetikler hem de vücutta iltihap sürecini hızlandırır. Yani sabah masum görünen bir kahvaltı tabağınızda yağ, şeker ve hatta zararlı bakteriyle aynı anda mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. Bu da 60 yaşın üzerindeki kişiler için çoğu zaman fark edilmeyen ama ciddi sonuçlar doğurabilecek üçlü bir tehdide dönüşebilir. Listenin en tehlikeli peynirine geldik. Sürülebilir işlenmiş peynirler. Genellikle kutu içinde, kavanozda ya da küçük üçgenler halinde satılan bu ürünler boşuna zehir olarak adlandırılmıyor. İlk bakışta zararsız görünebilir. Özellikle çocuklara yönelik ambalajları ya da sürülebilir olmasıyla dikkat çeker. Ama ne yazık ki bu peynir 60 yaş üstü bireyler için açık ara en riskli olanıdır. Neden mi? Çünkü daha önce saydığımız zararlı peynirlerin tüm kötü özelliklerini tek başına barındırır. İçeriği incelendiğinde tablo daha da netleşiyor. Aşırı doymuş yağ, çok yüksek sodyum ve ne yazık ki pek çok yapay katkı maddesi. Bu peynirler sadece kıvamı yumuşatılmış ürünler değildir. Kimyasal işlemlerden geçirilmiş, emülgatörlerle ve koruyucularla karıştırılmış sentetik karışımlardır. Özellikle içinde bulunan sodyum fosfat, böbrekler üzerinde yıkıcı etkilere sahip olabilir. Fosfat ilaveleri, böbrek fonksiyonu zaten azalmış olan yaşlı bireylerde bu durumu daha da kötüleştirir ve maalesef yaş ilerledikçe böbrek sorunları daha yaygın hale gelir.
Zamanla bu tür ürünler böbrekler üzerinde ciddi bir yük oluşturarak böbrek hastalığına ya da yetmezliğine yol açabilir. Üstelik bu sadece bir varsayım değil. Ulusal Böbrek Vakfı dahil pek çok araştırma, işlenmiş gıdalara eklenen fosfatların böbrek sağlığına zarar verdiğini net bir şekilde ortaya koyuyor. Ama ne yazık ki mesele sadece bununla da sınırlı değil. Bazı sürülebilir peynir türlerinde maliyeti düşük tutmak için kullanılan ve birçok ülkede yasaklanmış olan trans yağlar, yani kısmen hidrojene yağlar da bulunabiliyor. Bu trans yağlar kötü kolesterolü yükseltirken iyi kolesterolü düşürerek kalp krizi ve felç riskini artırıyor. Pek çok kişi sürülebilir peynirin kıvamından dolayı onu daha hafif zannedebilir. Ancak besin açısından bakıldığında sert peynirlerden çok daha zararlıdır. Üstelik içindeki sentetik maddeler özellikle beyin üzerinde iltihaplanmayı tetikleyerek yaş ilerledikçe bilişsel gerilemeyi hızlandırabilir. 60 yaşın üzerindeyseniz bu detayları bilmek ve tüketim alışkanlıklarınızı gözden geçirmek çok daha önemli hale geliyor. İşte bu yüzden bu peyniri dolabınızdan çıkarmanızda fayda var. Sadece sağlığınız için zararlı olmakla kalmaz, aynı zamanda biyolojik olarak da oldukça agresif etkilere sahiptir. Ama bu sizi tüm peynirlerden uzaklaştırmasın. Doğru seçimler yaparsanız peynir 60 yaşından sonra bile beslenmenizin en keyifli ve faydalı parçalarından biri olabilir. Önemli olan hangi peynirin vücudunuza destek verdiğini, hangisinin zarar verdiğini bilmek. Şimdi söz sizde. Bu saydığımız peynirlerden kaç tanesi sizin mutfağınızda düzenli olarak yer alıyor? Zararlı olanları bırakıp daha sağlıklı seçeneklere geçmeyi düşündünüz mü ya da denediniz mi? Aşağı yorumlarınızı bekliyoruz. Yorumlarınızı okumaktan büyük mutluluk duyarız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.